Merhaba Oğlak Burçları. Bakalım bu hafta aşk açılımınızda neler göreceğiz? Hangi mesajları alacaksınız? Önce içinde bulunduğunuz duruma bir bakalım. Nasılsınız bakalım. Evet, tılsım dörtlüsü. Şimdi bir kaybetme korkusu yaşıyor olabilirsiniz. Bu belki de partnerinizi kaybetmekten korkuyorsunuz. Bir sebepten ilişkiyi kaybetmekten korkuyorsunuz. Ama mutlaka bu olmak zorunda değil. Bir isteğinizi kaybetmek istemiyorsunuz. Çok istiyorsunuz bir şeyi ilişki içerisinde. Çok ısrarcısınız belki de, çok inat ediyorsunuz. Onu elde edemeyeceğinizden korkuyorsunuz. Ya da içinde bulunduğunuz durumu, pozisyonu kaybetmekten korkuyorsunuz. Bir konuda bir fikriniz var ya da bir hissiyatınız var. Burada sağlam bir şekilde durmaya ve hiç buradan geri adım atmamaya odaklı olabilirsiniz. Ama burada gelişim durdu. Yani hiçbir şey olmuyor burada. Tamam, siz inat edin yine bu konuda ama hem sizi rahatsız eden bir şey var. Burada bir içinize sinmeyen bir durum var. Hem de başka bir şey düşünemiyorsunuz ki. Yani oraya odaklandınız, oradan başka bir şeye gözünüzü çeviremiyorsunuz. Aklınızı yönlendiremiyorsunuz. Yani burada yani olmaması gereken bir şey var gibi. Şimdi burada radikal bir değişiklik önerilmez elbette. Yani kökten bir değişiklik yapın, sıfırdan başlayın, efendim tamamen geri çekilin, isteğinizden de vazgeçin. <laughs> Böyle bir şey yok yani. Burada temelde tılsım dörtlüsündeki tavsiye yavaş yavaş olacak bir değişiklik ya da küçük bir değişiklik, küçük bir hamle, küçük bir adım gibi. Ya da küçük bir geri adım atma. O ne demektir? İşte istediğiniz bir şey var evet, ama partnerinizin de sizden istediği bir şey var. Üstelik sizin isteğinizin karşısında o daha küçük bir istekte bulunuyor. Ona evet demeden hani, olmayacak, yani siz o isteğinize kavuşamayacaksınız gibi bir şey burada. Yani burada elbette vereceğiniz kararın birçok kişiyi de bağlayabileceğini söylüyor. Yani sadece sizinle ilgili bir durum değil bu. Onun farkında olun diyor. Yani ondan dolayı yani burada sadece kendi isteğinize, hissinize, düşüncenize odaklı olmak kimseye kazandırmayacak. Ama yani burada Vermeden alamayacaksınız da diyor aynı zamanda. Yani belki de siz bir adım atacaksınız, onun daha fazlasını karşı taraftan göreceksiniz mesela, ama başlatıcı siz olmalısınız gibi bir vurgu da olabilir. Bakalım partneriniz bu konuda neler düşünüyor, hangi durumda? Evet, onu da biraz sıkılmış, bunalmış görüyoruz. Belki de yani çok dikkat ediyor. Yani söylediklerine, davranışlarına çok dikkat ediyor. Sizi çok yakından takip ediyor olabilir. Sabır gösterdiği böyle ince ince işlenen bir durum vardır burada. Yani çok dikkatli olduğu için de artık sıkılmıştır, bunalmıştır. Yeter artık biraz, yani rahatlamak istiyorum. Nedir bu durum diyor belki de. Ama çok az kaldı diyor Tılsım sekizlisi de. Üstelik yani şu ana kadar siz çok güzel getirdiniz bu durumu. Yani içinde bulunduğunuz durumda yani üzerinize ne düşüyorsa, hangi sorumluluklar düşüyorsa ya da nasıl davranmanız gerekiyorsa yani o şekilde davrandınız. Çok sıkılmış, bunalmış olsanız da çok az kaldı. Bir süre sonra artık rahatlayacaksınız. Yolun sonundasınız artık. Biraz daha sabredin diyor Tılsım sekizlisi. Gelelim ilişkinin hanesine. Evet, orada bakın bir fırsat vaadini görüyoruz. Tılsım ası. Şimdi burada bakın, eğer ki bu ilişki biraz yıpranmışsa, yani arada biraz soğuk rüzgarlar esiyorsa, o zaman yeniden samimiyetin kurulması ile ilgili güzel bir başlangıç olabileceğini söylüyor. Başlangıçta ikiniz de bunun çok da farkında olmayabilirsiniz. Çünkü hani bir tohum toprağa ekiliyor, kayboldu sanki yokmuş gibi, değil mi? Ama öyle değil. Yavaş yavaş büyüyecek o. Yavaş yavaş ama istikrarlı bir şekilde büyüyecek bir filiz halini alacak, sonra bir ağaç halini alacak. Yani burada hani kalıcı olacak ve de zaman içerisinde mutlaka yani o gün o tohum atılmış evet diyeceğiniz güzel bir fırsat var. Ama burada ikinizin de bu konuda istekli olması gerekiyor. Çünkü kendiliğinden olmayacak bu. Biraz sizin gayretli olmanız lazım. Yani iki tarafın da gayretli olması lazım. İlişki hanesinde olduğu için bu. Dolayısıyla biraz girişken olmalısınız. Duygularınızı, düşüncelerinizi ifade etmeniz açısından. Dediğim gibi bu bir büyüme vaat ediyor ama yavaş yavaş bir büyüme. Gelelim ilişkinin sıkıntısına.
Evet, burada belki de bakın kendinizi net bir şekilde, açık bir şekilde ifade etmemek bu ilişkinin sıkıntısı olabilir. Şimdi imparator dediğimiz kişi ne olması gerekiyorsa, neye ihtiyaç duyuyorsa bunları söyleyen bir kişidir ve çevresinde de bunları yerine getirmekle görevli askerler hazır ol vaziyette beklerler. Yani aslında siz karşılıklı olarak ne istiyorsunuz, neye ihtiyaç duyuyorsanız bilseniz bunları zaten yapmaya gönüllüsünüz. Ama bunları tahmin edemiyorsunuz belki de. Neye ihtiyaç duyuyor partneriniz ya da siz neye ihtiyaç duyuyorsunuz, bunları bilemiyor. O halde biraz iletişimin belki de bu ilişkide biraz daha ön plana çıkması gerekiyor. Bazen deriz yani söyledikten sonra ne önemi var ki bunun diyebilirsiniz. Yani böyle bir beklenti içinde olunabiliyor elbette ama işte bu kazandırmayacak diyor. Yani farkında diyor çünkü yani bunu düşünemiyor sonuç olarak. O yüzden kendinizi ifade edin. Ya da mesela burada kendinizi ifade ettiniz, yapılmadı. Mesela bu beklentiniz karşılanmadı diyelim ki. O zaman da duygusal tepkiler vermeyin diyor. Yine aşılması gereken sıkıntı bu olabilir. Daha anlayışlı olmalısınız. Belki de burada sizin çözmeniz gereken, üzerinde düşünmeniz gereken, bunun da sizin gelişiminize katkıda bulunacağı bir durum da olabilir. Yani duygusal tepkiden uzak durmak gerekiyor. Bunun nedenlerini düşünmek gerekiyor. Daha mantıklı bir pozisyondan, belki de daha yetişkin pozisyondan olayları değerlendirmek gerekiyor olabilir. İlişkinin güçlü tarafına bakalım. Evet, anlaşmazlık olduğunda ego yapmıyorsunuz gibi bakın. Yani burada karşılıklı olarak haklı olduğunuz mevzular, işte iletişim varsa sonuç olarak bir çatışsanız da burada yani çok farklı fikirleriniz, bir türlü uzlaşamıyorsunuz. Ama gördüğünüzde yani karşı taraf haklı, doğru haklısın sen de diyebiliyorsunuz. Yani bu güzel bir şey elbette. Ama yeter ki yani iletişim olsun o noktada. Zaten değnek beşlisi diyor ki yani iki tarafın da haklı olduğu bir çatışma durumudur bu. O yüzden inat etmemek lazım. Yani ben haklıyım deseniz ne olacak? Karşı taraf da haklı sonuç olarak. O yüzden burada bunu kabul edip ego yapmadan konuya odaklı olursanız eğer oradan güçlenerek çıkacaksınız diyor zaten. Yani bu şekilde tavır göstererek belki birbirinize olan saygınız, sevginiz de artıyor olabilir. Gelelim partnerinizin sizin bilmediğiniz gündemine.
Şimdi Kupa Kraliçesini görüyoruz. Bakın kendini oldukça cesur hissettiği bir zaman içinde olabilir. Korkularımızla inatlaştığımız bir anı ifade eder. Yani her zaman belki de çekimser davranıyor, kendine çok güvenmiyor vesaire ama yani bu defa güzel bir fırsattır o, yani üzerine git, biraz inatlaş korkularınla der içimizdeki ses. Ona kulak verirse eğer bunun sonuçlarının güzel olacağını söylüyor. Belki de işte burada yine hani bir adım atmak, girişimde bulunmak, duygularını, düşüncelerini size ifade etmek konusunda olabilir. Bir de tabii burada sevgiyi, ilgiyi gösterme konusunda acaba doğru bir noktada mısınız diye de kendinize sorun der. Yani sevgimizle, ilgimizle boğmamalıyız da sevdiğimiz, önem verdiğimiz kişileri, onları itmemeliyiz de. Soğuk davranmamalıyız da, sanki bizim için önemli değilmiş gibi davranmamalıyız da. Bunları yapmadığınızdan emin olun diyor. Sevgi, ilgi konusunda dengeli bir pozisyonda olduğunuzda emin olun diyor Kupa Kraliçesi. Böyle bir sorgulama yaptığı bir anı da olabilir ayrıca. Gelelim son karta. Burada da ilişkinin potansiyel geleceği. Kupa onlusunu görüyoruz. Ekip ruhu. Yani siz bir bütünün parçalarısınız. Bunun farkında olun. Bireysel davranma eğiliminde olabilirsiniz. Ya da bunun farkında olmayabilirsiniz. Yani karşılıklı olarak buna çok önem veriyorsunuz ama birbirinizden haberiniz yok. <laughs> Çünkü ifade etmiyorsunuz yani. Sonuç olarak burada dediğim gibi yani bir ekip ruhu. Belki de ortak bazı kararlar almışsınızdır. Bunları unutabilirsiniz ve dolayısıyla burada bunu unuttuğunuz için de bireysel davranma, işte size hani tuhaf, gereksiz gelen bazı şeylerle ilgili olarak kendi fikirlerinizi önemseme gibi bir durum yaşanabilir. Dolayısıyla burada bir ilişki zedelenebilir yani. Ondan dolayı burada mutlaka ne hissettiğine tarafların karşılıklı olarak dikkat etmeleri gerekiyor. Daha mutlu olmak için bu ilişkinin belki çok daha samimiyet içermesi için sevgi, efendim ilgi içermesi için burada birbirinize odaklı olup ne istiyor, ne ihtiyacı var ya da beklentisi nedir acaba? Bunlara çok daha duyarlı olmak ya da mesela birbirinizi tanıdığınız için ne kadar şanslısınız. Bunu ne kadar önemsiyorsunuz bu ilişkiyi. Bunları belki de net bir şekilde görmek isteyecek olabilirsiniz. Yani bunları göstermekten, bunları ifade etmekten de çekinmeyin diyor. Bu konularda cömert olun diyor Kupa onlusu. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.